Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizler de Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'ın doğum gününde ona nasıl bir sürpriz yapmış onu paylaşmak istiyorum. Özge Yağız'ın annesinin yardımıyla Özge Yağız'la olan aşk dolu karelerini duvara vurmuş arkadaşlar ve sabah uyanınca Özge Yağız çok güzel bir manzarayla karşılaşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu manzarayı Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından e, paylaşmış. Her günümüz kutlu olsun, sonsuz olsun diye de bu e, yorumda yazmış. Çok beğenmişler. Arkadaşlar e, bu aşk e, yaşamalarının ilk yılında olmuş. Bildiğiniz gibi her zaman e, çok güzel e, paylaşımlarıyla, aşk dolu kareleriyle sosyal medyada çok beğenilmiş. Bir tek ülkemizde değil arkadaşlar, yabancı ülkede de çok e, seviliyorlar. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ